Kız, hapishaneyi adeta ikinci evi gibi kullanıyordur. Gardiyanlar onu görünce rahat bir şekilde bu sefer ne yaptın bakalım diye sorarlar. O da ne yaptığını kendisinin de bilmediğini söyler. Sonra gardiyanların lezzetli yemekler yediğini fark eder. Öğle yemeğinde ne var diye sorar ve onlara katılır. Gardiyanlar tüm ülkenin bir böcek felaketiyle karşı karşıya olduğunu anlatır. İnsanlar evlerinden çıkmaya korkuyordur. Söylentilere göre bu böcekler canlıları yiyebiliyordur. Bir kişi böcek yığınının içine düşmüş ve anında kemirilmiştir. Faye, böceklerin nasıl göründüğünü sorar. Gardiyan bir resim çizer ama berbat bir ressamdır. Faye ne olduğunu anlayamaz. Tam o sırada masanın altından dev bir böcek çıkar. Herkes korkuyla ayağa fırlar. Ama Faye gülümser. Vay canına, seni uzun zamandır görmemiştim küçük kerevit der. Ertesi gün İmparator ve İmparatoriçe Dajager böcek krizine nasıl çözüm bulacaklarını konuşuyorlardır. Prens Chen, Faye'in yardım edebileceğini söyler ama İmparatoriçe sinirlenir. O sırada bir saray hizmetkarı telaşla içeri girer. Sarayın her yerinde dev böcekler olduğunu söyler ve otuz santimetre uzunluğunda bir kerevit gösterir. İmparatoriçe Dajer'in yüzü bembeyaz olur ve hemen Faye'in getirilmesini emreder. Faye dışarı çıkar çıkmaz avlunun kerevitlerle dolu olduğunu görür. Sevinçten havalara uçar. Hemen büyük bir tencere kurar. Yeşil soğan ve sarımsak doğrar. Tüm kerevitleri içine atar ve kısa süre sonra nefis bir sarımsaklı kerevit yemeği hazırdır. Daha sonra hemen bir kerevit tezgahı kurar. Artık halk böceklerden korkmuyordur.